Evet arkadaşlar, iki bin on dokuz T Y T Geometri soru otuz ikiyi çözelim. Ne diyor? Öncelikle soruyu okuduğumuz zaman bir duvara bakın yerden yükseklikleri aynı olacak şekilde on dört santim arayla beş askı yerleştirilmiştir. Ayşe uzun kenarı yirmi sekiz santim olan ve uzun kenarların uç noktalarını birleştiren birer kol askısına sahip dikdörtgen biçimindeki özdeş iki çantasını bu askılara şekildeki gibi asıyor. Bu durumda Ayşe çantaların yerden yüksekliğini altmış ve yetmiş iki santim olarak ölçüyor. Buna göre çantalardan birinin kol askısının uzunluğu kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. Bu çantaların özdeş olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bakın şurası on dört ise bakın burası da ne olacak? on dört. Askılar on dört santim arayla takıldığı için bakın buralar da on dört santim olacak. Bakın beş askı yerleştiriyor. Dolayısıyla burası yirmi sekiz ise burası yirmi sekiz olacağından özdeş olduğu için burası da kaç gelecektir? on dört. Şimdi şuradaki kenara B dersek arkadaşlar özdeş çantalar olduğu için burası ne olacaktır? B. Peki şimdi iki çantanın da yerden yüksekliği aynıymış arkadaşlar. O zaman şuna bakacağız. Şimdi burası B artı A dersek A artı B artı yetmiş iki ise burası da A artı B artı yetmiş iki olacaktır. Dolayısıyla şuradaki kısma ne kalacaktır? A artı on iki. Dolayısıyla şuradaki yükseklik de ne olacaktır arkadaşlar? A artı on iki olacaktır. Peki buranın ikizkenar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buranın dik inecektir tabana. E, buraya A dediysek burası da A olacaktır. O zaman kol askısının uzunluğu ne yaptı arkadaşlar? iki A artı yirmi sekiz. O zaman şuradaki kol askısı da iki A artı yirmi sekiz olacağı için ikiye bölersek A artı on dört burası, A artı on dört de burası olacaktır. Peki şuradaki dik üçgende Pisagor yaparsak ne gelecektir arkadaşlar? on dördün karesi artı yüksekliğe A artı on iki demiştik. A artı on ikinin karesi eşittir. Şurası bakın ne oldu? Buraya A artı on dört bulmuştuk. A artı on dördün karesine eşit. Şimdi arkadaşlar bu aslında özel bir üçgenin iki katı. Yani yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenin iki katı geliyor. İki katı ne yapacaktır? Bakın on dört, kırk sekiz, elli üçgeni olacaktır. Bakın burası zaten on dört. Burası otuz altı, kırk sekiz olması için demek ki A'ya kaç vermemiz lazım? otuz altı vermemiz lazım. Peki bizden kol askısının uzunluğunu soruyordu. A'yı otuz altı bulduk. iki çarpı otuz altı artı yirmi sekiz diyecek olursak arkadaşlar bakın ne gelecektir cevap? yüz gelecektir. Yani kol askısının uzunluğu yüz santimdir. Doğru seçenek A şıkkı olacaktır.